Kimseyi sağ bırakmam. Ben bu yola baş koydum diyerek cevap verdi. İlk cuma namazında dört bir yana haberler ulaştırıldı. Bundan sonra Şii ezan okunacak, Şii hutbe okunacak, her namazda sesli bir şekilde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ayşe'ye lanet okunacak, lanet okumayanlar idam edilecek ve namaz 5 vakitten 3 vakte indirilecekti. Şii olmayan herkes kılıçtan geçirilecek ve herkes kızıl börk takacak, yani Kızılbaş olacaktı. Ehli sünnet olan halk bunları reddederek Şiileşmeye karşı çıkmıştı ve bundan sonra direnen her bölgede çok ciddi katliamlar yapıldı. Şah İsmail korku ve şiddet yolunu seçerek insanları zorla Şiileştiriyor, kimseye acımıyordu. Ehli sünnet halk, ehli sünnet olan hükümdarlara mektuplar yazıyor, kendilerini kurtarmalarını bekliyordu. Bu gelişmeler üzerine Akkoyunlu hanedanından kalan Murat Bey büyük bir ehli sünnet ordu toplayarak Kızılbaşların üzerine saldırdı. İki ordu arasında 1503 senesinde vuku bulan muharebede Kızılbaşlar galip geldiler. Ardından 1508'de Şah İsmail Bağdat'a girdi. 1510'da Merv yakınındaki Şeybani Hanlığı'nı topraklarına kattı. Böylece Şah İsmail bölgede ciddi bir siyasi güç kazanmış, sınırlarını doğuda Herat, batıda Bağdat, kuzeyde Nişapur, güneyde Şiraz'a kadar genişletmişti. Ele geçirdiği her bölgede Sünni Müslümanları katlederek zorla Şiileştirmeye de devam ediyordu. Anadolu'nun ve İran'ın kılıç zoruyla Şiileştirilmesi, bölgede yapılan katliamlar ve bunun sonucunda muazzam bir güce kavuşan Şah İsmail tehlikesini gören ve bütün bu olaylara şahit olan Osmanlı Devleti Trabzon Valisi Şehzade Selim, babası Veli Bayezid'e haberler gönderiyordu. Fakat gönderilen bu haberler bir şekilde ulaşmıyor ve engelleniyordu. Tehlike gittikçe büyüyor, Şah İsmail gün geçtikçe güçleniyor ve önüne çıkan herkesi yeniyordu. Hatta Anadolu'dan birçok grup Şah İsmail'e gidiyor, onun hakimiyetine giriyordu. Şehzade Selim derhal harekete geçmesi gerektiğini anladı. Anadolu'da ve İran'da yapılan zulümlere ve ehli sünnet mezhebinden olan insanların katledişine dayanamayan Şehzade Selim taht için harekete geçti. Yeniçerilerin desteğini alarak tahtı epeyce yaşlanmış bulunan babası 2. Bayezid'in elinden aldı. Veli Bayezid ilk başta buna karşı çıksa da daha sonra bu duruma razı oldu ve Yavuz Sultan Selim'e dualar ederek tahtını ona devretti.
Yavuz Sultan Selim ilk iş olarak Anadolu'nun ve Rumeli'nin güvenliğini sağlayarak ordusunu toplayıp Şah İsmail'in üzerine yürüdü. Şah İsmail ve Yavuz Sultan Selim Han Çaldıran'da karşı karşıya geldi. Bu muharebenin detaylarını Çaldıran Muharebesi isimli videomuzdan izleyebilirsiniz. Şah İsmail Çaldıran'a yenilmez bir komutan olarak gitti. Fakat Yavuz Sultan Selim'in harp dehası karşısında çaresiz kaldı. Ağır bir yenilgi alarak muharebe meydanını terk etti.